İsmim Kıymet Gezer, Adanalıyım. Dört mevsim klima olarak Adana'da hizmet vermekteyiz.
E, firmamızın kuruluş hikayesini merak ediyoruz. Nasıl başladı bir kadın girişimci olarak? Neler yaşadık? Nasıl bir süreçten geçti?
iki bin on altıda bu sektöre girdim. Aslında normal bir çalışan olarak bu sektöre girdim ben.
Hı hı. Çok güzel.
Onun dışında da e, müdürlük ve yöneticilik verildikten sonra iş yeri sahibi oldum, firma sahibi oldum şu an.
Çok güzel.
Aslında çekirdekten yetişmeyim bu sektörde.
Yani şunu anlıyoruz. Öncelikle tabii ki e, piştik güzel bir şekilde.
Evet, piştim. Evet, yani sağlam bir şekilde piştim şu an. Bu sektörde de kadın olarak Adana'da tek ben hizmet veriyorum.
Hizmetlerimiz nelerdir? Sizi arayan müşterileriniz, danışanlarınız sizden ne gibi hizmetler alabilecekler Kıymet Hanım?
Biz klima bakımı, onarım, montaj, demontaj ve klima satışımız mevcut.
Çok güzel. E, peki nasıl bir süreçten geçiyor? Yani sizi aradıkları takdirde e, ne gibi e, hizmetler verebileceğiz?
Bakım onarım dediğim gibi az önce de belirttim. Aynı gün hizmet veremiyoruz çünkü çok yoğunuz biliyorsunuz, Adana sıcağı.
Hı hı. Evet.
Mutlaka istiyorum müşteri memnuniyeti için aynı gün göndermeyi ama aynı gün gönderemediğim için ertesi gün randevu sistemiyle çalışıyorum. Ertesi gün yönlendirme yapabiliyoruz.
Tabii ki.
Zaten Adana'da çağrı merkezi olarak ve tek kadın olarak da yönetici benim şu an. Bunu belirtmek isterim.
Çok güzel. Evet, kesinlikle tebrik ediyoruz. İnsanlar şaşırıyordur buna.
Teşekkür ederim. Çok fazla abi diyenler bile oluyor artık ama alıştım ben artık.
Evet.
Herkes de zamanla alışacak bu sektörde olmama.
Evet, aslında bir kadın işletmeci olması daha bir güven verir ve gerçekten daha detaycısınızdır. Daha güzel bu bence.
Evet.
Çok büyük bir avantaj.
Kesinlikle öyle.
Evet, peki merak ediyoruz nasıl bir süreçten geçiyor ve nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Ne kadar sıklıkla bakım onarım yapılması gerekiyor?
Şimdi altı ayda bir klima bakımı yapılması gerekiyor. Yaza ve kışa girerken bu çok önemli bizim için.
Evet.
Neden klima bakımı? Hani evimizdeki bütün tozları klima içeri alıyor. Bu her seferinde bakım yaptırmadığımızda cihazımızdan kötü bir koku geliyor.
Maalesef.
Aslında müşterilerimizin tek sıkıntısı bu. Cihazımızı açtığımızda neden kötü koku geliyor? Bunun tek nedeni bakımın yapılmaması.
Evet, yani aslında ömrünü kısaltıyoruz bakmadığımız zaman.
Kesinlikle altı ayda bir olması gerekiyor.
Evet, e, tabii ki sizler en doğru şekilde müşterilerinizi yönlendiriyorsunuzdur, doğru mu?
Kesinlikle, evet.
Sizler bilgi veriyorsunuz. Evet.
Mutlaka biz bilgi veriyoruz.
Peki satış kadar satış sonrası hizmet de çok önemli.
Kesinlikle.
Satış sonrası desteğimiz nedir?
Bizim için öncelikle müşteri memnuniyeti çok önemli.
Evet.
Yaptığımız işin kesinlikle arkasındayız biz. Bizden kaynaklanan her işin arkasındayız. Hani evet biz müşterimizin evine şimdi bakıma gittik ama ertesi gün geri dönme, geri dönmemezlik yapmıyoruz.
Evet.
Yaptığımız bütün işlerin arkasındayız.
Evet, önemli olan da bu.
Bu.
Bir güven var. Peki ne önerirsiniz?
Kesinlikle.
Klima sonuçta sürekli teknolojik ürünlerimiz e, değişebiliyor.
E, klima alacaklara neler önerirsiniz? Nelere dikkat etsinler?
Özellikle Adana'ya geldiniz, gördüğünüz çok fazla sıcak.
Evet, kesinlikle.
Adana'da klima yedi yirmi dört açık, hiçbir şekilde kapanmıyor. Bunun için de önerebileceğimiz cihaz, herhangi bir marka veremem. Evet tamam, kesinlikle az yakan bir cihaz alınmalı.
Evet, bunun nedenini öğrenebilir miyiz?
Elektrik tasarrufu sağlanıyor.
Evet, özellikle Adana'mız için dedik değil mi?
Evet, özellikle Adana için, tabii diğer bölgeler, bütün şehirler için de az tasarruflu klima gerekiyor.
Evet, çünkü Adana'da sıcaklıktan dolayı sürekli bir evet klima ihtiyacı var.
Evet. Cihazlar çalışıyor.
Evet, peki kaç personel hizmet veriyoruz? Çünkü bir ekip işi bu. Hepsi işi bilen arkadaşlar mı?
Evet. Kesinlikle.
Ustalarımız var.
Çok profesyonel insanlarla çalışıyoruz. Çağrı merkezimiz olarak yedi yirmi dört hizmet vermekteyiz. altı bayan arkadaşımız var.
Hı hı.
altı tane de teknik servisimiz mevcut.
Çok güzel.
Adana'nın her yerine servisimiz mevcut.
Her yerine kaç saatler arasında hizmet veriyoruz?
Sabah dokuz, akşam aslında klimacıların saati olmaz. Yaz sezonunda özellikle akşam bir bitiş mesaimiz yok ama başlama saatimiz sabah dokuz.
Tabii. Evet, tabii ki çok acili durumlarda olabiliyor. Müşterilerimize hemen hizmet verme şansımız olabiliyor mu? O kapı.
Kesinlikle telefonlarımız yedi yirmi dört açık. Hiçbir klimacının Adana sektöründe telefonu kapanmaz. yedi yirmi dört elimizden geldiğince ulaşabileceğimiz bir noktadaysa seve seve hizmet veriyoruz.